Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin sevilen oyuncularından birbirinden özel görüntüler gelmeye devam ediyor. Ve tabii 15. bölüm setinden gelen yepyeni kareler hayranları bir hayli sevindirdi. Duy Beni dizisi reytinglerde düşüş yaşıyor maalesef. Herkes reytingleri yükseltmek için dizimizi Star TV ekranlarından izlemeli. Tabii reytinglerde düşüş yaşanmaya devam ederse final kaçınılmaz olacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.